Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir börek tarifiyle geldim yine size. Ee, üç tepsi börek yapacağız. Benim malzemelerim fazla. Siz bunu e, üçte birini koyabilirsiniz. Ben özel çocuklar için, başaran özel çocuklar için yapacağım, öğretmenleri, hocalar için yapacağım börek tarifim. on tane yufkayı üst üste açacağım. Bir tepsi börek çıkacak on yufkadan. Tahminimi burada ne kadar yufka çıkacağını şimdi tahmin edemiyorum. Göz kararı yoğuruyorum. Siz eğer on tane e, yapacaksanız, e, bir tepsi yapacaksanız altı tane su bardağından undan çıkıyor arkadaşlar. iki tane yumurta aldım. Tuzumu da koydum. Şöyle iki su bardağı süt alacağım. iki tane kabartma tozu koydum. üç tepsi olacağı için. Artık yoğurabildiğim kadarsa su ilave edeceğim. Suyunu da alayım. on tane yufkayı üst üste açacağız arkadaşlar, yağlayıp da. Güzelce bir ılık su.
Su sıcak değil.
Ilık su açması kolay olsun. Çok uzun süre dinlenmesin diye e, kulübe göndereceğiz söylediğim gibi. O yüzden hemen böyle uzun zamanımı almasın diye ılık suyla, soğuk suyla da yoğurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Seda'nın e, leğenleri hep küçük. Benim evdeki gibi değil. Hamur yoğurmakta çok zorlandım. O yüzden tezgahı aldım. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Bir on on beş dakika şöyle hamurum üzerini kapatıp dinlendireceğim. Hı. Evet arkadaşlar, hamurum on dakika dinlendi. Hemen şöyle pazılarını yapalım. Seda hamur kesmem bile küçücükmüş. Şöyle yumurtadan biraz büyük olsun arkadaşlar hamurlarımız.
Evet arkadaşlar, on tane bir tepsilik bir açımlık, yani bir sefer açımlık hamurumu hazırladım. Şimdi bunları pasta tabağı büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Şöyle kenara koyayım. Masası cam Seda'nın, bakalım düzgün açabileceğim mi? Şöyle açılıyor, evet. on dakika dinlenseydi daha da güzel açılırdı pazı yaptıktan sonra. Ama öyle uzun uzun vaktimiz yok. Hamur her zaman dinlendiği zaman çok güzel açılıyor. Böyle hamur işlerinde. Evet, bu büyüklüğü yeter arkadaşlar. on tanesini önce açayım, sonra yağlayacağım. Şöyle kenara koydum. Seda da bir taraftan soğanları kavuruyor, için hazırlıyor. Evet, yeterli böyle. Evet arkadaşlar, on tane hamurumu açtım. Hemen şöyle bir tepsinin içine önce yağımı koydum. Aynı tepside hepsini yapacağım için biraz fazla yağ gitse de önemli değil. Çünkü üç tepsi falan yapacağım. Sade sıvı yağla yapıyorum. Şöyle yağlansın altı üstü. Şöyle. Evet, aralarını bolca yağlıyorum. Hepsini aynı anda bir seferde açacağımız için sorun yok. Kıymalı, soğanlı, ıspanaklı yapıyoruz arkadaşlar biz. Şimdi tam ıspanak mevsimi.
on on beş dakikada böyle dinlensin. Hamurumuzu iyi kolay açalım. Beklerken kendini çekiyor biraz. Üzeri kapalı bekletin arkadaşlar. Hava almasın dinlenirken. Evet, tamamdır. Dokuzuncuyu da yaptım. Evet, bundan on oldu. Seda folyonu hemen bunu üstünü folyola. Güzelce hava almasın. Evet arkadaşlar, dinlenen hamurumun şöyle üzerindeki fazla yağını şöyle masaya aldım. Şöyle elimle her yerini bir yağlayalım. Sen de oraya doğru yağla Seda. Ver bana şey hamuru buraya ters çevir. Evet. Şöyle elinizin açabildiği kadar önce bir şöyle hamuru esnetin arkadaşlar. Çabuk olsun. Seda şöyle sallaya sallaya hafif yavrum şöyle bastıra bastıra, çünkü hamur on tane, on katlı. Şöyle açalım. Bakın evledikçe yağları şöyle kenardan. Al şöyle yanına. Şöyle sallaya sallaya kaldır. Şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum açıldı. Şimdi iç harcını koymaya başlayacağım. Seda şey ıspanağımızı, e, soğanlı kıymalı ıspanak arkadaşlar. Soğanlı kıymayı kavurdum. Ispanağı çiğden. E, siz sadece e, soğanla da ıspanakla da yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız iç harcını. Patatesli, kıymalı her türlü olur. Şuraya koy kızım. Hemen Seda şöyle bir tur attıracağız. Yeterli çünkü on kat olduğu için oldu yirmi kat böyle yaparak. Tamam. Kes. Çok sıkı sarma.
Sıkı sarmıyorum da şey.
O kes şuradan. Evet. Gene içimizi koyalım. O kenara. Evet arkadaşlar, hem kolay hem de güzel lezzetli oluyor. Çıtır çıtır oluyor börek. Şu başa kadar gel. Biraz daha ver. Evet. Şöyle hemen bir tur kapattık mı on kat yirmi kata kadar çıkıyor arkadaşlar. Çok sararsanız hamur hamur olur. Böyle güzel. Kes. Bakın on tane yufkadan bir tepsi börek. Onun da bir seferde açtık. Şöyle kenara çekeyim. İsterseniz kol böreği tarzında tepsiye koyun. İsterseniz de sararak gül böreği tarzında artık tepsiyi nasıl yerleştirirseniz yerleştirin. Heh.
Şuraya biraz daha koyayım mı?
Şuraya da koy. Heh. Alamadım.
Şuraya.
Tamam. Şöyle. Evet, bakın kaç tane oldu. Hepsini de o şekilde ben sarayım. Tamam arkadaşlar, ben kol böreği tarzında koyacağım şöyle. Çok da sıkıştırmayayım. Bir tanesinin altı ince geldi. Şöyle. Evet. Bakın bir on tane yufkadan bir seferde açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim hazır. Bir seferde bir tepsi börek oldu. Üzerine ister yumurta sürün, ister biraz yağlayın. Yağlı hamur böreklerde pek istemez. Ben şöyle üzerlerine elimle hafifçe yağlayacağım. Kızdırılmış fırına atıyoruz arkadaşlar. Şöyle yağladım. Şuradan ıspanaklar çıktı. Evet. Evet arkadaşlar. Böreklerim pişti gördüğünüz gibi. Bunu daha şimdi çıkardım. Çok sıcak, elleyemiyorum. Nar gibi kızardı. Bu da önceden pişirdiğim. Onu biraz sıcaklığı geçti. Hemen şöyle bir tanesini kaldırıp size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Mis gibi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok parçalamak istemiyorum. Okula gidiyor öğrencilere, hocalara. Bir dahaki videoda görüşürüz.